Toplantısını ve açıklamalarını sizlerle paylaştık, değerlendireceğiz, konuşacağız. Serdar Kelleci, sizinle başlamak istiyorum. Bu sezon belki de Galatasaray'ın çıkacağı en önemli mücadele olacak Young Boys karşılaşması. Sorular vardı, bizim de merak ettiğimiz konular vardı ama ben de gerçekten vücut dilini Okan Hoca'nın size sorarak başlamak istiyorum.
Yani kafanızda harcadığınız zaman dünyada harcadığınız zamanı geçmemeli. Ben son dönemde Okan Hoca'yı ve Galatasaray'ın kafasının çok meşgul olduğuna inanıyorum. Ee, Okan Hoca basın toplantısı sonunda bence çok güzel bir cümle sarf etti. Taraftarın ve oyuncuların buluştuğu yer organiktir dedi. O zaman o sosyal medyaya çok fazla kulak asmayacaksınız demektir. Çünkü doğal olmayan ihtiyaçların tatmini mümkün değildir. Sosyal medyanın gerçeği budur. Doğal olmayan ihtiyaçların tatmini mümkün değildir. Ama Galatasaray'ın bir silkelenmeye ihtiyacı var, aşikar. Yani Okan Hoca her ne kadar kabul etmese de camiadaki şu mutsuz tavrın döndürülmesi için işte fırsat.
Hı hı.
Şöyle bir maç. Neden? Askerde bir komutanım vardı. Atış eğitimindeydik. Atış eğitimi sona ererken son on beş saniye kalmıştı. Komutanımız şöyle yaptı. on beş saniyeniz kaldı. Biz telaşlandık. Ama diğer komutanım durun dedi. Daha on beş saniyeniz var dedi. İkisi de aynı, ikisi de on beş saniyeydi ama on beş saniyeniz kaldı dedi biri. Diğeri de daha on beş saniyeniz var dedi. Galatasaray için de şöyle bir fırsat var. Lige ikide ikide başlamışsın. Şampiyonlar Ligi'nin arifesindesin. Öyleyse şu Young Boys maçını aldığın anda daha çok on beş saniyen var demektir. Bunu yapmak için de bence biraz Okan Hoca'nın şu anki haleti ruhiyesi. Ben çünkü hep mütebessim bir hoca gördüm.
Evet.
Son dönemde o mütebessim halinden uzak bir hoca görüyorum. Eleştiriler elbette olacak ama bunun takıma sirayet etmemesi için hani Fatih Terim'in o efsane bir konuşması vardır. Sonuç her ne olursa olsun sizler benim gözümde birer aslansınız diyor ya. Öyle bir soyunma odası konuşmasına ihtiyacı var bu takımın. Bu camianın hatta. Ki çünkü nedir? Bugün Galatasaray idari anlamda, bugün Galatasaray sportif anlamda her taraftan eleştiriye tabi tutuluyor değil mi? Doğru. Ama şu Young Boys maçı doğru bir oyunla, ihtişamlı bir oyunla kazanılırsa camia şöyle bir ayağa kalkacak ve kendine gelecek. O da işte o soyunma odasından başlıyor. O da işte o taraftarın sahaya mümkün olan en büyük sesle, en yüksek şiddetli sesle takıma sirayet etmesinden başlıyor. Camiada herkes şu anda bahaneler arıyor. Bunun farkındayım. İdari anlamda herkes birbirine bir şey söylüyor. Sportif anlamda evet, taraftar anlamında evet. Ama önce o zaman herkes kendi kapısından başlayacak. Taraftar diyecek ki ben yarın orayı elli bin kişi dolduracağım.
Ve sonuna kadar, nefesim yettiği kadar Galatasaray'a destek olacağım ve Şampiyonlar Ligi'ne girmesi için elimden geleni doksan dakika boyunca, gerekiyorsa yüz yirmi dakika boyunca o performansı önce ben koyacağım. Sonra futbolcu diyecek ki o taraftarın sesine ben karşılık vereceğim. Teknik direktör diyecek ki ben bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. İdari heyette diyecek ki bu takım Şampiyonlar Ligi'ne giriyorsa ben gerekli sekiz mi on mu neyse onu yapacağım. Ama herkesin artık Galatasaray'da bir sorumluluk alması gereken bir dönem. Çünkü herkes hakemdi, oydu, buydu, bahane üretme.
Mesela Suni Çim için de aynısını söyledi. Suni Çim de olmayacak dedi.
Evet, yani bir bahane ortalıkta kalmamış demektir.
Elimizden geleni yapacağız dedi Okan Hoca.
Dolayısıyla da ben camianın acilen e, biraz silkelenmeye ihtiyacı olduğu kanısındayım. Bunu futbolcusu, teknik heyeti, taraftarı, idari heyeti, bunların hepsine katmak gerekir. Çünkü herkes birbiriyle kavga ederse buradan doğru bir şey çıkmaz. Ama her ne dedi? İşte geçmiş dönemde Sayın Dursun Özbek yönetimi sevgi ikliminden bahsetti. Sevgi iklimi zaten Galatasaray'ı iki sene buraya getirdiyse o zaman şu hani Galatasaraylılık diye bir cümle var ya, eğer herkes bu kadar Galatasaraylıysa da o zaman en sevmediği adamı bile ben o adamı seviyorum düsturuyla yola çıkarsa işte ancak o zaman başarı gelir Galatasaray'da. Bazen ben de iş arkadaşlarımın belli bir kısmını severim ya da sevmeyebilirim. Ama orada onu yansıtmamak zorundasınız. Dolayısıyla
Galatasaraylı olmak ve Galatasaray'ı desteklemek farklıdır dedi Okan Hoca.
ya da yani işte budur.
Onu, onu demek istiyorsunuz.
İşte budur ama Galatasaray'ın bence acilen buna ihtiyacı var.
Motivasyona ihtiyacımız var dedi Okan Hoca.
Yani bu motivasyona ihtiyacımız var. İşte bu bence ilk başta teknik adamdan başlıyor. Teknik direktörün de motive olması gerekiyor şu anda. Ya biri bu, yani bakın bu belki saçma gelebilir insanlara.
Motive de edebilmek için.
Yani futbolcu grubunu motive edecek insanın, evet hepimizin hayatta motivasyona ihtiyaç duyduğu yerler olabilir. İnsanın özel hayatında bazı sıkıntı olur, iş hayatında bazı sıkıntı olur. Her şeyde olabilir. Ama aklıma bir şey geliyor. Yani söylemeden edemeyeceğim. Ee, geçen sene, yani biliyorum başa sarmak güzel bir şey değildir hayatta ama Erdem Bey bir deplasmana giderken her oyuncunun koltuğunun altına mı veya bir yerine bir şey sıkıştırdı, bir yazı sıkıştırdı.
Mektuplar vardı, evet.
Mektuplardan bahsediyorum. Bugün de belki o mektuba Okan Hoca'nın ihtiyacı vardır. Birisi de Okan Hoca'yı gerçekten düşünmesi lazım. Çünkü bu yok Kerem Aktürkoğlu sorunu, yok ondan önce başka bir problem. Yani bazen hayat o kadar üzerinize gelmeye başlar ki yani ve, ve, ve yani sürekli devam ediyor.
Zaha'nın açıklamaları.
Yani sürekli devam eden bir problem var. O zaman birinin de Galatasaray'da Okan Hoca'yı motive edecek, futbolcuları motive edecek birinin Florya'ya acilen girip Erdem Bey geçmişte hemen hemen neler yapıyorsa biraz buradan bakması gerekiyor artık. Yani şu değil, <clears throat> Galatasaray'da as başkan işte bir, iki, üç kimse veya İşte Florya'dan görevli her kimse bazen olmaya da bilir. O zaman yanına bir onun da yardımcı gerekiyorsa onu da yapmak gerekebilir. Ama bu takımın bir şeye ihtiyaç ve o konuda motivasyona ihtiyacım var diyor.
Evet. Bu da bana ilginç geldi.
Yani bu maddi anlamdan bahsetmiyorum, manevi anlamda destek istiyorum diye bas bas bağırıyor aslında hoca. Ya bunu birinin duyması gerekiyor sanki artık.
Siz nasıl yorumluyorsunuz Ergin Aslan?
Yani Galatasaray Young Boys eşleşmesinde motivasyon birinci unsur olmamalı.
El, elbette, elbette.
Yani ilk maçı üç iki kaybettiniz. Tamam, moralli herkes e, versin motivasyonunu, çiçekler verilsin, alkışlansın, tamam, güzel. Ama maça giden elli bin taraftar ve dışarıdaki milyonlarca Galatasaray taraftarı da Galatasaray'ın oyunu ve kazanmasıyla hayata motive oluyor. Bin tane problem var adamın. Faturasından okul masrafından her şeyi düşünüyor. Hayatta sorunları var insanların. Galatasaray'la motive oluyorlar. Yani biz burada yarın Young Boys maçına yönetimin şu an itibariyle yapacağı bir şey yok. O iş geçti. Yarın artık maç oynanacak. Sonra konuşulacak iş o. Artık şu an teknik heyet ve oyuncularda. Geçen senenin şampiyonu Galatasaray ve kadrosunu yüzde doksan oranda korumuş bir Galatasaray oyuncusunun ve teknik heyetinin e, böyle bir karşılaşmada kendini motive etmesi gerekiyor. Bakın, siz istediğiniz kadar konsantre olun, istediğiniz kadar motive olun. Hayatta önemlidir motivasyon, duygu çok önemlidir. Futboldan ayıramazsınız. Belki yarısıdır ama diğer yarısında sizin fizik kaliteniz, kondisyonunuz, hazırlık döneminiz, takım uyumunuz, bu, bunların hepsi birebir olmalı.
Bunlar yüzde yüz tam olmalı.
Bakın, önelemeler, önele, yarınki köşe yazımda da yazdım, çıkacak önelemeler sürpriz mi başlığı attım. Futbol kurulduğundan beri, UEFA Avrupa turnuvaları kurulduğundan beri Temmuz, Ağustos aylarında oynanır. Hiç siz Şubat'ta öneleme gördünüz mü? Nisan'da öneleme gördünüz mü? Göremezsiniz. Biz bunu yıllardır bildiğimiz halde Galatasaray kapsamından tüme varalım. Diğer takımlarımız için de geçerli. Yahu Young Boys'un, Lille'in, Lugano'nun, e, Prag'ın, bilmem onun bunun hazır olduğu mevsimde biz niye yüz yıldır hazır olamıyoruz? Niye elli yıldır hazır olamıyoruz? Her sene öneleme problemi yaşıyoruz. Dolayısıyla motivasyon tamam ama Galatasaray'ın çapı, kadro maliyeti, kadro yapısı hazır olması lazım.
Ama şu dakikada, şu dakika fizik kalite olarak yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Ama salı akşamı, salı gecesi saat bir olduğu zaman, iki olduğu zaman sözün bittiği yerde çok anlatacak şeyim vardı aslında sana diye bir cümle vardır ya.
Evet.
Ama artık iş işten geçmiştir.
Doğru ama ne yapacaksınız o zaman? İki depar fazla atacaksınız. Ayaklarınız sizi götürmüyor mu?
O fizik kalite yeterliyse.
İtileyeceksiniz ayaklarınızı. Yani etmek zorunda.
Emre Bol, sizce? Sizden de yorum alalım. Artık çok az zamanımız kaldı.
Ya, tabii Okan Hoca'yı biraz şey gördüm. Yani eskiden beri tanıdığım için kendisini biraz moralsiz gördüm. Onu söylemem lazım. Bak bak
Ya oradaki bir üç dört saniye sessizliği bile bir şeyler anlattı aslında.
bakma sen bir şeyim yok filan dedi. Psikolojik olarak beni şey yaptın, tarttın, onu da söyledim filan dedi muhabir arkadaş ama hakikaten e, moralsizdi. Kendi suratını görse aynı şeyi söylerdi. E, Bir sıkıntısı var elbette. Yani içeride hakikaten sıkıntılar var. E, sıkıntıların olmasının nedenlerine gelince çok fazla abartılacak şeyler olduğunu düşünmüyorum ben. Galatasaray bu sene şampiyon olmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. İki sene şampiyon olmuş zaten. Her sene Galatasaray mı şampiyon olacak yani? Yani Fenerbahçe ne yapsın? on senedir şampiyon olamıyor.
Ya o kadar
Galatasaray
An- anladın mı?
üzerinde baskı hissedeceği kadar diyorsun.
Ya o kadar, yani bu kadar baskı hissetmesine gerek yok Okan Hoca'nın. Ha, oyuncu transferinde geç kalınmıştır, burası kesin. Erdem Bey diyorlar. Erdem Bey'in yaptığı işi daha önce Abdurrahim Bey yapmadı mı Sayın Albayrak?
Hemen Florya'ya gidiyoruz. İbrahim Hatipoğlu konuşuyormuş sevgili seyirciler. Hemen çevirelim.
Galatasaray tur için Young Boys karşısında UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff turu rövanşında Galatasaray yirmi yedi Ağustos Salı günü saat yirmi iki sıfır sıfırda R A M S Park'ta İsviçre takımı Young Boys ile oynayacak. Sarı Kırmızılılar İsviçre'deki ilk karşılaşmadan üç ila iki mağlup ayrıldı, turu geçmesi için iki farklı skorla kazanması gerekecek. Galatasaray bir farklı galibiyet alırsa uzatmalar oynanacak. Burada da eşitlik bozulmazsa penaltı atışları turu geçen takımı belirleyecek. Avrupa'da üç yüz on sekizinci maçını oynayacak Galatasaray, Young Boys karşılaşmasıyla Avrupa'da üç yüz on sekizinci maçına çıkacak. Sarı Kırmızılılar oynadığı üç yüz on yedi müsabakada yüz on üç galibiyet, yüz yirmi mağlubiyet ve seksen dört beraberlik aldı. Aslan bu karşılaşmalarda dört yüz yirmi dokuz gol atarken, kalesinde dört yüz yetmiş beş gol gördü. Elemelerde otuz üç maç yaptığı UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde otuz üç karşılaşmaya çıkan Galatasaray daha önce bu organizasyonda on yedi kez de gruplarda mücadele etmeye hak kazandı. Sarı Kırmızılılar yedi kez direkt, on kez de elemelerden gruplara yükseldi. Play Video Galatasaray'da, Young Boys müsabakasında geçtiğimiz sezon UEFA Avrupa Ligi'ndeki Sparta Prag maçından kırmızı kart cezalısı olan teknik direktör Okan Buruk ve Young Boys ile oynanan ilk maçta kırmızı kart gören savunma oyuncusu Abdülkerim Bardakçı yer almayacak. Tedavisi süren Kolombiyalı futbolcu Davinson Sanchez'in de oynaması beklenmiyor.